Bir senelik stresin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kızım LGS sınavı stresi yaşarken ben de onunla beraber yaşadım bir sene boyunca. Bugün de sırtımızdan koca bir yükü bıraktık. En azından sınav sonuçlarını öğreninceye kadar. Çünkü o günde oldu mu olmadı mı, kazandı mı kazanmadı mı diye stres yaşayacağız.
Artık yaklaşabilecek bir sınav yok. Çünkü tüm sınavları atlattık. Bakmayın şimdi güldüğüme, 2 gündür ağlayıp ağlayıp duruyorum. İnanın son zamanlarda yaşadığım stres o kadar kötüydü ki. Ki benimle birlikte milyonlarca öğrenci de eminim bu stresi yaşamıştır. Neyse ki bundan da kurtulduk. Yani sonuç olarak önümüzde daha çok sınav var. Hayatın acı gerçekleri. Bu arada sınava girmiş olan arkadaşların sınavları nasıl geçti? Ben sınavdayken son dakikaya kadar yetiştirmeye çalıştım. Biraz fazla stres oldum sınavda da.
Rabbim emek veren, çalışıp çabalayan çocuklarımızın emeklerini boşa çıkarmasın inşallah. Sınav bitinceye kadar bütün bildiğim duaları okudum. Dua beni de çok sakinleştirdi. Almine yaşıtlarının sınavını sordu. Ben de annelere sormak istiyorum. Sizler nasıldınız? Nasıl geçti bugününüz? Aksiyon dolu bir günü daha geride bıraktık çok şükür.
Sınavlar da bittiğine göre harika bir yaz tatili bizi bekliyor. Bu